Bu açıklamalarımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantımızı gerçekleştiriyoruz ve tabii ki gündemin en önemli başlığı milletimizi, ülkemizi, bütün İslam alemini çok yakından ilgilendiren Gazze'deki Filistin halkının, Müslüman kardeşlerimizin uğramış olduğu zulümdür. Bizlere Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin emaneti olan, bizlere ecdadımızın emaneti olan, bizlere cennet mekan Sultan Abdülhamit Han Hazretlerinin emaneti olan, Harem-i Şerif ve Mescid-i Nebevi'den sonra 3. mescidimiz ve Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'nın şehri Kudüs'ü yıllardan beri zulüm altında inleten, işgal altında tutan işgalci Siyonist İsrail rejimi hepinizin bildiği gibi şu içinde bulunduğumuz günlerde de zulmünü arttırarak Gazze üzerinde, Müslüman kardeşlerimiz üzerinde devam ettirmektedir. Ve şu içinde bulunduğumuz dakikalarda, saatlerde her geçen saniye Gazze'de insanlık suçu işlenmeye devam etmektedir. Kadın, çocuk, yaşlı, engelli demeden, cami, ibadethane, okul ayrımı gözetmeksizin Siyonist işgalci İsrail rejimi bomba yağdırmaktadır, katliam yapmaktadır. Her ne kadar bunu bir savaş olarak adlandırmaya kalksa da bu bir savaş değildir. Karşısında düzenli bir ordu yoktur. Zaten yıllardan beri bu orantısız güç kullanımını yapıyor. Şu anda da savaş değil bir katliama, bir insanlık suçuna imza atmaktadır. Tabii bu noktada Gazze şehitlerine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Oradaki yaralıların bir an evvel şifaya kavuşması duasını yapıyoruz. Ve yine duamız Gazze'nin de, Filistin'in de, bütün İslam alemindeki mazlumların ve ezilenlerin de bir an evvel selamete çıkması yönündedir. İşgalci güçlerin kanlı eylemlerine sahne olan Gazze'deki olaylar karşısında uluslararası toplumun sessiz kalması, herhangi bir caydırıcı, somut önlem alma yoluna gitmemesi, sadece konuşmakla ve kınamayla yetinmesi, hatta ve hatta tabii ki başta Amerikan yönetimi olmak üzere işgalci rejime arka çıkılması maalesef işgalci rejimi daha da cesaretlendirmekte ve mazlum Filistin halkını daha da çok yalnızlığa itmektedir. Bizler aziz milletimiz ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bir taraf zalim, bir tarafta apaçık bir şekilde mazlum durumdayken biz bu noktada taraf olamayız diyemeyiz. Biz bu insanlık dışı katliam karşısında mazluma sahip çıkmak ve zalimin karşısında durmak mecburiyetindeyiz. Ecdadımız asırlar boyunca bu söylediğimiz misyonu yerine getirdi.
Müslüman olsun olmasın, dünyanın neresinde olursa olsun mazluma sahip çıktı, zulmün ve zalimin karşısında durdu. Bugün bize de bu hareketin içerisinde olmak yakışır ve elbette ki boş laflar ve sözlü kınamalar yerine mutlaka fiili adımların atılması lazım. Yaptırımların uygulanması lazım. Somut, caydırıcı önlemlerin başta Türkiye ve İslam alemi olmak üzere alınması lazım. Gün bugündür. Gün İslam alemi olarak mazlumlar için, ezilen kardeşlerimiz için zulme karşı ayağa kalkma, kıyama durma günüdür. Ne yapacaksak bugün yapmamız gereklidir. Ve bu kıyamı en güçlü şekilde Osmanlı'nın torunları olarak bizlerin yapması yerindedir, bizlere yakışır. Çünkü biraz evvel de ifade ettiğim gibi ecdadımız asırlar boyunca bu kıyamı gerçekleştirdi. Adalet dağıttı, zulme karşı, zalime karşı dik duruş sergiledi ve zulmün nerede olursa olsun ortadan kalkması için fiili adımlar attı. Siyonizm inancının gereğini yapıyor. 5000 seneden uzun bir zamandan beri azimle, gayretle şeytani davası için çalışmaya devam ediyor. Onlar inancının gereğini, tinetinin gereğini yerine getiriyorlar. Burada önemli olan biz İslam alemi olarak ne yapıyoruz? İslam ülkelerinin liderleri, yöneticileri ne yapıyor? Buna bakmamız lazım. Üzülerek ifade ediyoruz ki uzun zamandan beri ve bu son olaylarda da sadece konuşuyorlar ve sadece kınama mesajları yayınlıyorlar. Bu noktada Milligörüş lideri, Kudüs ve Filistin davasının yılmaz savunucusu merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı rahmetle anıyoruz, hayırla yad ediyoruz. Kendisi Filistin davasının, Kudüs davasının hem ülkemizde hem de bütün İslam aleminde yeniden hatırlanması, bu konuda şuur ve bilinç oluşması noktasında bütün siyasi hayatı boyunca çok önemli çalışmalar yaptı ve bununla beraber Siyonizme karşı çok etkili, somut adımlarla bir mücadele gerçekleştirdi. Nedir bunlar? İşte 1974 Kıbrıs Barış Harekatımızın arkasından Amerika'nın Türkiye'ye ambargo uygulaması üzerine merhum Erbakan hocamız, siz bize ambargo uyguluyorsanız biz de sizin İncirlik üssünüzü kapatıyoruz dedi ve tarihte ilk defa Amerika'nın İncirlik üssünü kapattı. Bununla beraber 1980'de İsrail yanlısı politika yürüten Dışişleri Bakanı Hayrettin Erkmen'i Milli Selamet Partisi'nin meclisteki milletvekilleriyle gensoru vererek bakanlıktan düşürdü.
Hemen arkasından 54. hükümet döneminde İsrail zulmüne karşı en önemli adım olan, Amerikan hegemonyasına karşı en önemli adım olan, adil bir dünya yolunda en önemli adım olan D8 organizasyonunu hayata geçirdi. İslam Birliği yolunda atılan resmi ve fiili somut bir adım olarak D8 kuruldu ve asıl İslam Birliği'ni oluşturacak olan D60 organizasyonunun yol haritası ortaya konuldu. Yine aynı dönemde Amerikan askerlerinin çekiç gücü Anadolu'dan, ülkemiz topraklarından merhum Erbakan hocamızın başbakan olduğu hükümet çıkarttı ve attı. Yine 54. hükümet döneminde Filistin'in El Halil kentinin korunması maksadıyla tam 100 sene aradan sonra Mehmetçiği, askerimizi yeniden Filistin'e gönderdi. Bir barış gücü olarak orada barışın ve huzurun muhafazası için görev yapmak üzere görevlendirdi. İşte Milligörüş ruhu budur. İşte bizim de bugün örnek almamız gereken ruh budur. Zalim Siyonist rejim karşısında laf değil, sadece ve sadece icraat konuşur. Peki şimdi ne yapılması lazım? Eğer biz gerçekten Siyonist teröre dur demek istiyorsak mutlaka yaptırım uygulamamız, mutlaka somut adım atmamız gereklidir. İsrail'deki büyükelçimizin bir an evvel geri çağrılması, Ankara'daki İsrail Büyükelçisi'nin acilen geri gönderilmesi, sınır dışı edilmesi, Amerika'nın İsrail'in bu zulmüne İsrail'den daha da ateşli ve hevesli bir şekilde sahip çıkmaya kalkan Amerika'nın topraklarımızdaki Kürecik radar üssünün ve İncirlik üssünün bir an evvel kapatılması, petrol başta olmak üzere bütün stratejik maddelerin İslam ülkeleri tarafından Amerika ve İsrail'e satışının acilen durdurulması, Müslüman ülkelerin hava sahalarının, karasularının ve limanlarının Amerika ve İsrail'e acilen kapatılması, Amerikan ve İsrail firmalarının Müslüman ülkelerdeki devletle yapmış olduğu kontratların bir an evvel iptal edilmesi, Türkiye'nin öncülüğünde İsrail mallarının ve hatta Amerikan mallarının boykot edilmesi bütün Müslüman ülkeler tarafından, Vladimir Putin için tutuklama kararı çıkartan uluslararası toplumun benzer şekilde savaş suçu, insanlık suçu işleyen, katliam uygulayan Netanyahu için de aynı yönde karar alması için baskı yapılması ve Netanyahu'nun Adalet Divanı'nda yargılanması hususunda gerekli girişimlerin yapılması, Amerika'nın sadece Türkiye'de değil, bütün Müslüman ülkelerdeki askeri üslerinin kapatılması için adım atılması, İslam İşbirliği Teşkilatı ve D8 liderlerinin bir an evvel toplanarak somut adımları kararlaştırması ve uygulamaya koyması gereklidir. Bunlar yapılmadan Bunlar ve benzeri yaptırımlar, caydırıcı adımlar ortaya konulmadan istediğiniz kadar kınayın, istediğiniz kadar telin edin. Biz 48'den beri, 75 seneden beri Siyonist rejimin yaptığı zulümleri kınıyoruz, telin ediyoruz, lanetliyoruz, konuşuyoruz, bildiriler yayınlıyoruz. Ama Siyonist rejim adım adım 75 seneden beri hedefine doğru durmadan ilerlemeye devam ediyor. Bu nedenle mutlaka yaptırım yapılması gerekiyor. Tabii Filistin'in bu noktaya gelmesi asırlar boyunca orada huzur ve barışın teminatı olan, güvencesi olan, Filistin'in, Kudüs'ün bir İslam toprağı olmasının güvencesi olan ecdadımızın, Osmanlı'nın parçalanması ve oradaki hakimiyetini kaybetmesiyle başladı. Dolayısıyla burada meşhur atasözümüzü hatırlıyoruz. Yiğit düştüğü yerden ayağa kalkar atasözünde ifade edildiği gibi Filistin'in kurtuluşu bugün de doğrudan doğruya Türkiye'nin ayağa kalkmasına ve Türkiye'nin öncülüğünde kurulacak olan bir İslam birliğine bağlıdır. Türkiye meclis kürsüsünden bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diye haykıran, Amerika İsrail'i bu kadar seviyorsa alsın o İsrail'i Alaska'ya taşısın diyebilen merhum Erbakan hocamızın ruhuyla yeniden ayağa kalkacak, İslam alemine öncülük edecek, İslam birliğini kuracak ve böylece Kudüs, Gazze, Filistin ebediyen kurtuluşa erecektir. İslam Birliği neden bu kadar önemli? Çünkü 57 Müslüman ülkenin sahip olduğu stratejik imkanlar, sahip olduğu kaynaklar, nimetler son derece büyük öneme sahip de onun için. Bugün bu 57 Müslüman ülke dünya petrolünün %60'ına sahip. Dünya doğalgazının %55'ine sahip. Dünyadaki su kaynaklarının yarıdan fazlasına sahip. Dünyadaki uranyum rezervlerinin %40'ına sahip. Tor, boryum, bununla beraber altın, krom gibi son derece önemli madenlerin, değerli madenlerin rezervlerinin çok önemli bir kısmı bu 57 Müslüman ülkenin topraklarından çıkıyor. Bununla beraber sadece Afganistan'ın lityum rezervleri, bütün elektrikli otomobillerde, şarj edilebilir pillerde, cep telefonlarında, laptoplarda kullanılan pillerin üretilmesinde olmazsa olmaz bir maden olan lityum çok önemli bir oranda Afganistan'da çıkartılıyor. Bu Müslüman ülkeler dünya deniz ticaretinin gerçekleştiği deniz yollarının 3'te 2'sinde söz sahibi, hakimiyet sahibi ve yine bu Müslüman ülkeler 2,5 milyarlık genç ve dinamik bir nüfusa sahip. Muazzam bir iş gücü potansiyeli, muazzam bir pazar potansiyeli. Tüm bu nimetler hep birlikte ortak hareket edilerek zulme karşı bir yaptırım gücü olarak kullanılması halinde zalimlerin masaya oturmaktan başka bir çareleri kalmaz. Bu nedenle Milligörüş olarak Yıllarca İslam Birliği'nin tesis edilmesi, D60 hedefine ulaşılması için mücadele ettik. Bundan sonra da mücadele etmeye devam edeceğiz. Bunun ilk resmi somut adımı olarak biraz evvel de ifade ettiğim gibi 54. Hükümet döneminde merhum liderimiz Erbakan hocamızın D8'i kurması oldu. Şimdi bizim Türkiye olarak yapmamız gereken mutlaka bunu D60 hedefine ulaştırmak için çalışmamızı hızlandırmamız ve gayret etmemiz olacaktır. Yeniden Refah Partisi olarak her zaman olduğu gibi bugün de Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesinde yanlarında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. İşgalci güçlerin Gazze'de gerçekleştirdiği katliamı, vahşeti şiddetle telin ettiğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Ve İslam ülkeleri yöneticilerinin bir an evvel somut, caydırıcı önlemleri alması, konuşmak ve kınamak yerine fiili adımları bir an evvel atması gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Ve bu vesileyle bir kez daha orada şehit olan kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir an evvel o bölgedeki ve tüm mazlum coğrafyalardaki kardeşlerimizin selamete çıkması için Cenab-ı Allah'a dua ediyoruz. Değerli basın mensupları, aziz milletimizin kıymetli evlatları, hepinizin bildiği gibi çok önemli diğer bir gündemimiz de emeklilerimizin yaşamış olduğu sıkıntılardır, geçim derdidir ve Türkiye'nin aylardan beri, hatta yıllardan beri içerisinde bulunduğu ekonomik koşullar, ekonomik krizdir. Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz kabine toplantısının ardından emeklilerimize bir defaya mahsus olmak üzere 5.000 liralık bir ödeme yapılacağını biliyorsunuz resmi olarak ilan etti. Ancak uzun süredir ilgili bakanlıkların üzerinde çalıştıkları ve müjde olarak daha önceden duyurulan bu açıklama milyonlarca vatandaşımızı maalesef büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Emeklilerimiz maalesef enflasyona ezdirilmiş oldu. Milyonlarca emeklimiz açlık sınırının neredeyse yarısı kadar bir gelirle hayatta kalma mücadelesi vermeye mahkum edildi. Yüksek enflasyondan dolayı çok zor şartlarda yaşamak durumunda olan, hayatta kalma mücadelesi veren milyonlarca emeklimiz, emeklilerimizi rahatlatacak yeni bir karar, bir müjde olarak ilan edilen bu müjdeye haklı olarak tepki göstermektedirler. Yeniden Refah Partisi olarak bunu sahada insanlarımızla muhatap olduğumuzda, Anadolu buluşmaları programlarımızda çok açık ve net bir şekilde görüyoruz. Bir defaya mahsus olmak üzere verileceği açıklanan bu rakam, bu korkunç enflasyon ortamında matematiksel olarak neredeyse yok hükmündedir.
Birkaç yüz simit almaya yetecek, 14-15 kilo ancak peynir almaya yetecek, 10 kilo et almaya yetecek bir miktar ve bir defaya mahsus. Biraz önce de söylediğim gibi bu enflasyon ortamında emeklilerimizin ezilmesine yol açıyor ve haklı olarak feryat etmelerine, tepki göstermelerine yol açıyor. Öte yandan açlık sınırının çok altındaki bu emekli maaşlarına bir defaya mahsus olarak verilen bu küçük ikramiye verilirken dahi üzülerek ifade ediyorum, ayrımcılık yapılmıştır. Ev kirasını dahi karşılamaya yetmeyen 7500 liralık gelirini hayatta kalınabilir seviyeye çıkartabilmek ümidiyle asgari ücretle bir işte çalışan emeklilerimiz, mecburiyetten bunu yapan emeklilerimiz de ayrımcılığa maruz kalmış ve bu ikramiyenin kapsamı dışında tutulmuştur. Bu durum bir ayrımcılıktır ve kayıt dışılığa teşvik edici bir adımdır. Yeniden Refah Partisi olarak geçtiğimiz Temmuz ayında emeklilerimize yapılan %25'lik zammın asla yeterli olmadığını, emekli maaşlarına da tıpkı memur maaşlarına yapıldığı gibi seyyanen zam uygulanması gerektiğini defalarca ifade ettik. 7500 liranın insani bir ücret olmadığını, açlık sınırının 13.000 liranın üzerinde neredeyse 14.000 lira olduğu bir ülkede 7500 lirayı emeklilerimize reva göremeyeceğimizi bütün basın toplantılarımızda, konuşmalarımızda ifade ettik. Milyonlarca emeklimizin bizlere ulaşan feryadını, taleplerini yetkililere ilettik. Bugün gelinen noktada iktidarı emeklilerimizin derdine derman olmaktan çok uzak olan bu son kararını mutlaka yeniden gözden geçirmeye ve emeklimizi insani yaşam koşullarına ulaştıracak olan iyileştirmeleri yapmaya bir kez daha davet ediyoruz. Bu noktada özellikle her zaman Milligörüş olarak ifade ettiğimiz borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretime, istihdama, ihracata dayalı, milli kaynak paketleriyle kaynak üretmeye dayalı bir ekonomik modelin uygulanması gerektiğini ifade ediyoruz. Kamuda israfın önlenmesi, denk bütçeyle kamu tek hesabının yeniden uygulanmasıyla ki 54. hükümette çok başarılı bir şekilde uygulanmıştı. Bununla beraber kur korumalı mevduattan vazgeçerek ortaya konulacak tasarruflar ve aynı zamanda Yeniden Refah Partimizin ortaya koymuş olduğu milli kaynak paketlerinin harekete geçirilmesiyle üretilecek kaynaklar ve bu kaynaklarla da işçi, memur, emekli, çiftçi ve köylünün, küçük esnafın alım gücünün, refah seviyesinin arttırılması.
Bu olmadan devlet varlıklarını satarak, yeniden borç alarak, zamla vergiyle milletimize yük yükleyerek, kaynak üretmeden bir kesime bir imkan verilirken diğer kesimden bu fazlasıyla çıkartılarak bir yere varılabilmesi mümkün değildir. Mutlaka kamuda israfın önlenmesi, ek bütçenin zorunlu hale bütün kurumlarda getirilmesi, böylece milyar dolarlık faiz giderlerinden kurtulunması, kur korumalı mevduat felaketinden vazgeçilmesi, milli kaynak paketleriyle kaynak üretilmesi ve bütün bu tasarrufun ve kaynakların da önce millet anlayışıyla millete aktarılması son derece büyük önem arz ediyor. Bu noktada yine 54. hükümette merhum Erbakan hocamızın yapmış olduğu ekonomi uygulamalarının örnek alınmasının son derece faydalı olacağını ifade ediyoruz. 11 ay gibi kısa bir koalisyon döneminde dahi 35 milyar dolarlık kaynak üretilmiş. Bu söylediğimiz yöntemle, kaynak paketleriyle, ek bütçeyle, havuz sistemiyle faizden kurtararak, israf önlenerek, zarar eden kitler kâra geçirilerek ve bu 35 milyar dolarlık kaynakla işçi, memur, emekli ve çiftçiye Cumhuriyet tarihinin en yüksek refah seviyesi artışları sağlanmıştı. Bugün de dış politikada olduğu gibi ekonomi alanında da Milligörüş politikalarını ve uygulamalarını hayata geçirmemiz halinde milletimizin ve hatta İslam aleminin maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulması mümkün olacaktır. Bu çağrımızı yetkililere, ilgililere buradan kamuoyu huzurunda bir kez daha ifade ediyoruz. Bu toplantımızın, bu açıklamalarımızın ülkemiz için, milletimiz için, tüm İslam alemi için hayırlara vesile olmasını bir kez daha diliyoruz. Tüm izleyen memleket evlatlarına ve siz değerli basın mensuplarına da bir kez daha teşekkürler ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkan, Sayın Cumhurbaşkanı ile dün bir telefon görüşmeniz oldu bildiğimiz kadarıyla, bir görüşmeniz oldu. Bu görüşmede somut adım atılma noktasında önerilerinizi sıraladınız. Kendisine de bunu aktardınız mı? Türkiye'nin önderliğinde bir yeni yapılanma olması gerektiğini ifade ediyorsunuz. Bu konuyla ilgili bizimle paylaşabileceğiniz Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği bir yanıt var mı?
Tabii doğal olarak bu görüşmede hepimiz için çok büyük acılara sebep olan Gazze'deki olaylar gündeme geldi. Bu Gazze'deki olaylarla ilgili bir insani yardım ulaştırılabilmesi adına Sayın Cumhurbaşkanımızın tüm bölgedeki liderlerle telefon diplomasisi yürüttüğü bilgisini kendisi bizlere verdi. Özellikle Refah kapısından İnsani yardımların ulaştırılması, elektriğin, suyun, ilaçların, gıda temininin sağlanması için büyük bir çaba içerisinde olduklarını ifade ettiler. Bizler de tabii temennilerimizi, beklentilerimizi, fikirlerimizi bununla ilgili olarak kendilerine ilettik. Ve aynı zamanda ekonomiyle ilgili de biz Yeniden Refah Partisi olarak Sayın Hazine ve Maliye Bakanımıza, ekonomi kurmaylarına destek olabileceğimizi, yardımcı olabileceğimizi ifade ettik. İnşallah bu görüşmenin de hem dış politika alanında Gazze ile ilgili olarak hem de ekonomi alanında milletimizin derdine derman olması için faydalı olacağını, hayırlara vesile olacağını ümit ediyorum.
Tamam, bir de terörle mücadele konusu var Türkiye'nin gündeminde. Buna ilişkin haftaya da bir tezkere gelecek, Suriye-Irak tezkeresi. CHP ret vereceğini ifade etti bu tezkereye. Siz nasıl bu yönde bir tutum takınacaksınız ve nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun.
Tabii terörle mücadele konusunda Yeniden Refah Partimizin tavrı ve duruşu bellidir. Burada mutlaka bu mücadelenin etkili bir şekilde yürütülmesi son derece önemlidir. Bunun için de devletimizin, silahlı kuvvetlerimizin ihtiyaç duyduğu düzenlemelerin yapılması son derece önemli. Bu sebeple de bu konuda desteğimizi ifade ediyoruz. Terörle mücadelede devletimizin sonuna kadar yanında olduğumuzu ifade ediyoruz. Ancak bizim farklı olarak ifade ettiğimiz bir husus, terörle mücadele ederken sivri sineklerle uğraşıyoruz. Ancak bataklığın kurutulabilmesi için bu terörün dış güçler tarafından desteklendiğini çok iyi görmemiz lazım ki bugün artık kamuoyu da bunu çok iyi gördü. Bu dış güçlere karşı da gerekli tavrı almamız ve yaptırımları uygulamamız lazım. Orada bizim mücadele ettiğimiz Suriye'nin kuzeyinde bu unsurların bu noktaya gelmesi, güç kazanması, ağır silahlarla donatılması, orada adeta 300 bin kişilik bir terör ordusunun ihdas edilmesi, Amerika'nın desteğiyle, Amerika'nın tırlar dolusu silah yardımlarıyla gerçekleşmiştir. Sözde stratejik ortağımız Amerikan yönetimi göz göre göre PYD'yi, YPG'yi ve dolaylı olarak PKK'yı desteklemiş ve bu noktaya getirmiştir. Bu nedenle aslında Gazze ile ilgili olarak İsrail'e arka çıkan Amerikan yönetimine bir misilleme olarak İncirlik üssünün kapatılmasını teklif etmiştik. Bu terörle mücadele konusunda da göz göre göre Mehmetçiğimizi, insanımızı yıllardan beri katleden, şehit eden teröristlere bu desteği açık bir şekilde veren Amerika'ya karşı bir yaptırım, bir rest olarak bu İncirlik üssünün kapatılmasının gerekli olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz. Dediğim gibi sivrisineklerle tabii ki mücadele edilmesi lazım ama bataklığın kurutulması için de gerekli adımların atılması gerekiyor. Biz